Evet arkadaşlar, ben Grom mücadelesini kazandım. Kazanamayanlar zaten üzülmesin. Ee, zaten kutulardan çıkmaya başlayacak ve mücadele alma hakkı da zaten bir taş. Arkadaşlar e,
Don't forget the milk.
bence Grom çok güzel bir karakter. Benim hoşuma gitti.
I go now.
Artı şeklinde bir atışı var.
Here comes the big boom!
İsterseniz bir tur oynayalım.
Where will I put my friend?
Mission successful. Here comes the big boom!
Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bu karakter bayağı hoşuma gitti ha. Biraz kıs sesini. Devam. Devam devam. O buradan bir bul falan çıkacak diye çok korkuyorum. Arkadaşlar zaten Grom'u alamayanlar üzülmesin.
It is time for party!
Zaten Grom aslında bize bir hediyeydi. Ee, bir yıl önceki Edgar geldiğinde oyun oyun çökmüştü. Ee, oyun çökmesin diye böyle bir şey oldu. Böyle mücadele getirdiler. Zaten mücadele almak bir, bir taş. Yani alamayanlar da üzülmesin.
Here comes the big boom! Here comes the big boom!
Ama ultisi çok güçlü arkadaşlar. Ultisini sevdim ben bayağı. Çok iyi karakter. Destansı. Hesaptaki ilk destansım diyebilirim. Benim hesaptaki.
I am teaching, but you are not learning.
Arkadaşlar çok güzel bir karakter bence. Evet. Bence idare edebilecek bir karakter.
I am jumping out of my pants!
Benim gayet hoşuma gitti. Evet. Ben hep bütün maçları e, rastgele e, takımlarla girdim.
Things exploding!
E, ama zaten e, ben yan hesaptan oynadığım için oradaki insanlar pek iyi oynayamadılar.
Grostoska.
Ama ben zaten onları delip geçtiğim için hemen Grom'u kazandım arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.